Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Bak hiçbiriyle kan bağı yok ama hepsi köpeklerin birbirine benzer. Bu çok meşakkatli bir iş. Agresifler, bir arada barınmaları zor. Bunları kontrol etmek, bunları formundan düşürmemek bu kadar sayıdaki köpeğe gerçekten çok zor. Malatya'dan bir dostumuzdan getirdik. Bu köpek 4 tane kurt çıkmışlığı var kardeş.
Yiğidolar diyarından, Sivas'tan herkese selamünaleyküm. Sivas'a geldik. Sivas'ta Truva Kangal'a Cahit Akgül abimin yanına geldik. Ne zamandır da gelmek istiyordum. Sivas'ı gezmek istiyordum. Cahit abimden de Allah razı olsun. Bizi burada ağırladı ve 150 tane köpeğin içine geldik. 150 tane kangal köpeği. Hepsini bir bir geleceğiz. Hepsini göstereceğiz. Fenotip özelliklerini anlatacağız Cahit abime. Kurtçu kangalı göstereceğiz. Sürüde görev yapanları göstereceğiz. Önce yavrulardan başlayacağız. Cahit abi.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abim benim. Cahit abi. Vallahi abi biz gördük. Şöyle dedik ki gerçekten büyük emekler var. Sana abi teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bu güzellikleri bize gösterdiğin için. Bu bir videoda herkes maşallah yazsın. Cahit abi iyisin inşallah.
Eyvallah. Hoş geldiniz tekrardan kardeş.
Hoş bulduk abim benim.
Biz de elimizden geldiği kadar işte bu değerlerimizi korumaya, üretmeye çalışıyoruz. Bu bütün dünyada bilinen bir ırk. Sürü koruma köpeği, iyi bir ırk. İşte bunların bitmemesi lazım, üremesi lazım, türetilmesi lazım. İşte biz de bunu elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Arka tarafa öyle bir Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro çizmiş Cahit abim. Genç yetenekleri çizmiş. 6 aylık, 11 aylıklar en güzel. Cahit abi.
Ya bu yüz bin maşallah şu yavrular eski, tam böyle eski köpekleri anlatan.
Tamam, eski kangal dediğimiz köpekler işte eski boylu, poslu, fenotipi, her şeyiyle, karakteriyle çok doğru köpekler bunlar. İşte bunlardan devam edeceğiz. Sürekli bunları üreteceğiz inşallah.
Şimdi şunların abi boyları 82 santim falan şu an.
82-83 var. Var.
82-83 santim ve bunlar şu an tam 11-12 aylık.
Evet, tam 11 daha çocuklar bunlar. Daha ekeleşecekler. Bunlar 84 santimi net görecek köpekler kardeş.
Maşallah abi. İnşallah bunları da ileride görme fırsatımız olacak. Bunları çünkü Cahit abi yarışmalara hazırlıyorsun.
Evet, aynen öyle. Bunlar dört kardeşler bu arada. Üçü burada, bir tanesi agresif olduğu için getirmedik bunların içerisine. Bir tanesi de arkada. Dördü işte yarışmalarda birbiriyle yarışacaklar. Artık aralarında hangisi birinci olur inşallah ona da bakacağız.
Şimdi ne zamandır geziyorum da gerçekten bu yavrular gibi görmedik diyebiliriz. Çünkü şöyle yakından göstereyim. Basarlar, fizik, el, yani duruşları.
Bunlar Rüzgar, Karayel, Poyraz, öbür taraftaki de Lodos.
Maşallah abi.
Bunlar da genç dişeniklerimiz, damızlık. Hepsini biz ürettik bunları.
Şunlar da senin kara dediklerimiz, damızlıkların.
Evet.
Gel.
Aferin, sağ ol.
Maşallah. Daha ne köpekler var Cahit abime.
Daha bunlar 8 ayında. Bu 7 ayında, bu 8 ayında, evet.
8 aylık mı abi bunlar?
Bu 7 ayında. Bu tam 11 ayında şu yatan dişi de.
Hepsini Cahit abi şöyle erkekli dişili bir de güzel bir köpeklerden anlatacağım bir onlardan görelim abi.
Tamam. Burada işte yer olmadığı için hepsini buraya bağlayamadım.
Aynen. Bir de şöyle yavaş yavaş gezelim abi. Daha ne köpekler göstereceğiz.
Aferin.
Maşallah. Cahit abim gerçekten büyük emekler vermiş. Abi çiftliğin de o kadar güzel ki. Cahit abi. Her şey düzenli.
Eyvallah.
Şöyle kümesler, doğumhaneler. Yani şu açık alan, gezinme alanları falan. Abi bayağı bir düşünerek yapmışsın.
Köpekler nasıl rahat eder? Yani nasıl elimizden geldiği kadar doğasını yaşatmaya çalışıyoruz köpeklere.
Cahit abi şurada yatan gerçekten bu da insanı geriye götürüyor.
Bu da Sivas. Bu kısır bir köpek. Sürüden geldiği için biraz postu falan iyi değil. Ama gün gün düzeliyor.
Cahit abi sürüye göreve köpekler veriyor musun?
Daha iyi olacak.
Veya sürüden mesela 5-6 yaşında takip ediyorsun sonra alıyor musun? Nasıl oluyor?
Şu an sürüde 20 taneye yakın net köpeğimiz vardır.
Var değil mi?
Tabii ki bundan 20 gün öncesinden başlarız göndermeye. İşte 12. ay gibi falan geriye gelirler. Hem orada törerler, hem görevlerini yaparlar, hem de doğalarını yaşarlar.
Maşallah. Bunun ismi Sivas'tı değil mi abi?
Sivas. Evet, şimdi bir de bak bundaki diş yapısı böyle.
Oo.
Öyle her itte olmayacak bir diş yapısı var.
Cahit abi nasıl bir dişi bu ya?
Bu arada çok iri bir köpek.
Maşallah. Gel bakayım gel. Gel kaldıralım abi.
Yani bu da 87 santim bir kangal köpeği bu arada.
Var abi.
Yap.
İşte.
Bunu da bununla işleyeceğiz. Nasip olursa.
Abi dişi de güzel maşallah ama elindeki erkek 87 santim.
<laughs> Evet.
Vallahi Cahit abi şimdi bunları görüyoruz ya.
İddialı bir kangal.
Bütün algılar yine değişecek söyleyeyim ben sana. Ama gerçekten çok çekmek istediğim köpeklerdi. Senin köpeklerini seviyorum çok.
Bu köpek bu arada %50 eksik bir durumda. Yani dolduğu zaman daha bir orantısını falan ortaya kor. Çok zayıf, perişan.
Evet.
Bir de sürü burada o kadar sosyal ama sürüde de o kadar agresif bir köpek bu.
Abi şu dişinin de abi dişin de çok güzelmiş maşallah.
Evet, dişi de çok güzel.
Abi bundan çıkan yavrular gerçekten yani hayal edemiyoruz.
Bunların renk uyumları falan iyi, işte bunları birbirine çekeceğiz.
Maşallah abi. Cahit abi yavaş yavaş gezelim. Cahit abimde ne efsaneler var. Şöyle Cahit abime dedim şu güzel içeriği de görelim. Sonra gezinme alanlarına gideceğiz. Cahit abimin kupaları, fotoğrafları, hediyeleri. Cahit abi bu.
Bu da Zorro'nun işte İspanya'da bütün ırklarda birinci olduğuna dair plaket yaptırmıştı.
Cahit abi kaç yıldır yapıyorsun abi?
Tam 20 yıl oldu.
20 yıldır.
Ve ilk başladığımdan beri bütün yarışmalara gitmiştim.
O zaman şurada bir pehlivan var. Yeğenini onu da gösterelim abi.
Evet. <laughs>
Şöyle Cahit abimin Taha Akgül. Cahit abimin yeğeni.
Evet, gururumuz bütün Türkiye'nin.
Vallahi abi Taha abim zaten ayrı bir şey Cahit abi. Ama şöyle boy boy.
Bütün federasyonların kupaları, yarışmalardan daha da çoğunu da dizemediklerimiz var.
Daha da var yani.
Çok var, evet.
Cahit abim gerçekten bu işi çok büyük bir aşkla yapıyor. İnsanın gönlünde bir tane aslan yatar ya, onun da fotoğrafı vardır abi. Şuradan bir sen bize en iyisinden bir gösterebilirsin.
Evet, var.
Böyle en sevdiğin, unutamadığın köpek.
Bu Talas, bu resimde bir 15 yıllık bir resimdir.
15 yıllık.
Evet. Hiç unutamadığım karakter olarak, asalet olarak, fenotip olarak çok doğru bir köpektir. Bunu da çok ürettim. Ve altından da hiç böyle bir kötü yavru düşmedi.
Abi Talaz'da Talaz.
Yani 4-5 dişiden bile hepsinden gittiği yerlerde de erkek böyle yüzümüzü kara çıkartmadı. Bir odur erkeklerde de, dişilerde de bu Şahmaran'dır. Bu Lyonların annesi.
Burada işte torunları falan hep var şu baştaki.
Yani şahmaran işi.
Evet. O kara soyları dediğimiz bu köpeklerden türeme.
Abi sen.
İşte misal bu da o itlerdendir.
Evet.
Misal Lion'un oğludur. Hep bu Şahmaran'ın yavruları. Bunlar torunlarıdır. Lion da bak şu ayrıntı da çok önemli.
Maşallah Cahit abi.
Bu da bizde 12 yaşında öldü. 1 yaşından beri bütün yarışmalara girdi bu köpeğimiz. 11 birincilik aldı.
11 tane birincilik alan.
Evet.
Bu köpek değil mi abi? Leon bu değil mi abi?
Kendi Lion bu, evet. O Şahmaran'ın oğlu Lion bu. Bunları 7 kardeş. Dur resmi özellikle göstereyim. Bak bu da torunları misal. Doğru köpekten. Ta torunun da öyle doğru köpekler türüyor. Ve buradakilerin zaten hepsi kangal köpeği.
Maşallah.
Bak bu 7 kardeşi böyle büyüttüm kardeş. Şurada resmi var. Bak 7 tane köpek 7 kişi istiyor. Çok eski bir resim bu.
He, tamam.
Bu 7 kardeşi hiç satmadım. 7'sini de o Şahmaran ve Karait'ten hepsini türettim, büyüttüm.
Daha onlardan bile soy geliyor Cahit abi.
Evet.
Maşallah abi ya. Gerçekten Cahit abi. Herkesin gönlündeki, kalbindeki yer diyebilirim.
<laughs>
Herkesin şöyle keşke panosu, fotoğrafı olsa bir tane de ben yapamam böyle bir şey de. Ama bütün anılarını biriktirmişsin.
Evet.
Her şeyini biriktirmişsin. Yakında Cahit abi belgeselinde çekilir senin.
Seviyorum. <laughs> İnşallah.
<laughs> Yani gerçekten her şey doğru yerinde, düzenli, bütün her şey kayıt altında. Köpeklerin işte ne yaptıysa Cahit abi hepsini kayıt altına almış abi.
Evet.
Allah her zaman diyorum abi, büyük bir emek ya. Şimdi biz biliyoruz bunu. 150 köpeğe bakmak zaten abi.
Kesinlikle. Yani bu büyük baş veya bir koyun gibi değil. Bu çok meşakkatli bir iş.
Evet abi.
Agresifler işte ne bileyim bir arada barınmaları zor. Bunları kontrol etmek, bunları formundan düşürmemek bu kadar sayıdaki köpeğe gerçekten çok zor. Hepi. Kalk şunu kalk.
Hep iyi alıştırman eve dumanla attırır bu evin. Bu kadar bu kadar gitmeyecek.
Bak Talaz bütün ırkların o benim dediğim işte erkek. Yani çok iyi dediğim, çok sevdiğim. Bu Talaz işte Kıf'ta bütün ırkların birincisi olmuştu.
Ne güzel abi ya. En güzel anılarını da biriktirmişim bu şekilde.
Evet.
Bir şöyle çıkalım abi, son gezinme alanını görelim. Çünkü 150 tane köpek, yani stresli oluyor zaten bu köpekler ama Cahit abim onları da düşünmüş.
Evet.
Onlara harika bir ortam yaratmış. Yani bir çocuğun oyun parkı gibi yapmış.
6 dönüm arazide çevrili yerde geziyor köpekler.
<laughs> Evet. Bir de bakarız şimdi abi ona.
Şöyle gezinme alanına geldik. Cahit abi burası da çok büyük ya. Kaç metrekare?
Burası 6 dönüm.
6 dönüm. 6 dönüm alanda. Burada gezdiriyorsun her gün. Stresini attırıyorsun abi.
Eşli olarak evet. Eşli olarak bunları serbest bırakıyoruz. Streslerini atsın diye kardeş.
Aynen abi. Kaç kişi abi bu işe gönül veriyorsunuz burada?
3, 2 tane çalışanımız var, bir de ben 3. Kardeş, evet.
3 kişi. 150 köpek. Evet, olması lazım.
<laughs> Evet. Bakımları zor.
Burada çünkü bunların her stresli köpek abi bunlar. Çok strese giriyor zaten.
Tabii ki. Tabii. Gezmeleri lazım. İşte koyunlarımız da var. Koyuna da gönderiyoruz köpekleri. Hem koyunların içerisine bak, orada 6 aylık olmuş.
Ha orada.
Yani koyunun yanında işte.
Evet. Hem koyunları görüyor köpekler.
Tabii ki.
Koyuna alışıyorlar.
Tam doğasını yaşatmaya çalışıyoruz.
Ama gerçekten de yaşıyorlar abi. En önemlisi de burada bulutlara sahip çıkman abi.
Tabii ki.
Orada bak bir dişi köpeğimiz var. Cahit abi o da çok güzel ya.
Evet. Burası çok kıymetli, güzel bir şey.
Burada nereye gitsek her yerde Cahit abinin köpekleri yeni ileri.
Bunu bunlara çekeceğim işte.
Ha bu yavrularla mı yaşayacaksın abi?
Evet. Bak burada 4 erkek bağlı.
Evet.
Bu dişiyi boşa bırakacağım. Hangisini istiyorsa onunla eşleşecek.
Doğal.
Evet.
Anladım abi.
Hangisini sevdi, ilk eşleşme hangisiyle olursa ikinci sefere de onunla çekeceğim. Öyle üreteceğim bunu.
Maşallah abi. Zaten bu yavruların efsane abi bu yavrular.
Yağmur, çamur biraz işleri.
Ama kulübeleri falan harika abi ya.
Yani işleri falan hiç çok iyi.
Zaten bak yağmurdan kaçmamış, ıslanmış bir de.
Bunlar genelde soğuk iklim hayvanı tabii. Seviyorlar soğuğu yani.
İnşallah seneye bir daha bunları çekmek nasip olur.
Bu da evet, eyvallah.
Seneye büyüdüğünü,
Seneye daha güzelleşirler. Bu yavrudan da çok iddialıyım. Yarışmalarda inşallah çok başarılı olacak.
seneye bunları çekmekte yine gösteririm, çekerim. Ben de çok merak ediyorum gelişimlerini. Şu an 82 santim varlar.
Seneye daha güzel olurlar.
85 olur. Ama buna kostümü şeyi oturunca, köpeklik siması binince daha farklı olacak.
Tabii ki. Yani asıl işte köpekler 3 yaşından sonra tam kendilerini gösteriyorlar ya, seneye güzelleşirler ama böyle hani ekelik siması çöktüğü zaman çok çok daha iyi olacaklar.
Büyüme çağı kaçıncı ayda duruyor Cahit abi?
Köpek 2 yaşına kadar gelişimini tamamlar, büyümeyi bitirir, eline verdiği zaman 2 santim daha demektir.
Anladım abi.
Hatta şu yani misal köpek 2 yaşında, 4 yaşındaki haliyle arasında büyük bir uçurum var.
O zaman bir yıl daha bunlar büyüyecek daha. Bir yıl daha şey yapacaklar.
Tabii.
Şimdi bir efsane geliyor. Cahit abim o efsaneyi anlatacak bize. Evet. Cahit abi yüzündeki yaralar bunun geçmişini anlatıyor.
Evet kardeş, bu da safına çok iyi bir köpek. Bu da kurtçuk falan yıkmış. Çok doğru, çok güzel, çok sevdiğim bir kangal köpeği. Onu inşallah sen de oraya getireceğim.
İnşallah abi.
Ben bir dişiye çektim. Köpekten senin köpeklere bunu dişilere kır bir iki batım yavru sen de büyüt.
Abi gerçekten gördüm. Cahit abi bu ne dedim. İlkay bu dedi. Kurtlarla çok yıkmışlığı var dedi.
Bak bir köpeğe evet o anlar.
Gözlerinde de kiraz var o köpeğin içinden.
Biraz başımız kalabalık kaldıramadık da. Kısa zamanda aldırırız ona.
Ha, alınıyor mu abi onlar?
Alınıyor ya, baskı işte bu.
İyiymiş abi. Alınsa daha başarılı olur. Cahit abim bunun üretilmesini çok istiyor bu köpeğin.
Evet.
Çünkü bu köpek çok aşırı bir kurtçu köpekmiş.
Karakteri de çok iyi. Çok doğru bir kangal köpeği.
Cahit abi çok güzel. Maşallah. Vallahi herhalde bayağı doya doya köpek gösterdik Cahit abi.
<laughs> Bayağı bir kangal gördük evet.
Bütün renklerden de gösterdik.
Aynen.
Kangallardan. Bu da bozuk değil mi bu da abi?
Bu da bozulur.
Bu da bozuklarından.
Yani dediğim gibi köpeğin her şeyi doğru, renginden dolayı köpek elenmez. Ha, hata eksik olarak görülebilir ama bundan bozu da çıkıyor. Koyu, koyu kara kırçılı da çıkıyor, göğsü de çıkıyor, sarısı da çıkıyor. Yani ve bugüne kadar yani gördüğümüz şeyler yani.
Evet.
Sarı kangal köpeği görmüşüz, bunu görmüşüz, bu şimdi köpeğe Anadolu çoban diyebilir miyiz veya farklı bir ek diyebilir miyiz?
Yok abi çok farklı bir şey bu ya.
Çok doğru bir kangal köpeği, kurtçul, fenotipi falan çok iyi köpeğin.
Çok iyi abi, çok iyi bu. Maşallah. Şöyle zaten abi yüzüne baktım her şeyi anlatıyor bize. Delilli ispatlı bir köpek.
Evet.
Sürüdeymiş zaten. Sürüde değil mi Cahit abi? Koyun sürüsünden.
Bir de işte arazide sürekli böyle et falan yemediği için burada biraz et dokandı, eksemeye döndü köpek ama tedavisini yaptık. Bundan sonra düzelir, evet.
Geçer abi bu. Dış parazitle geçiyor. Vallahi Cahit abi. Gel bakalım. Gerçekten efsane. Şöyle kafesleri de gösterelim. Yani içeride ayrı doğumhaneler var.
Bu da 13 ayında.
Bu da 13 aylık bir yavrumuz Cahit abi.
Evet.
Ha, maşallah abi bu da 85 6 7 var.
80 var.
Var değil mi?
Aynen.
Var var abi. Cahit abi 13 aylık köpek. 86-87 net boyu var. Cahit abi her yerden bir şey çıkıyor maşallah. Ama
Tamam onu koy. Bak kardeş bu da Malatya'dan bir dostumuzdan getirdik.
ha, maşallah.
Bu köpek 4 tane kurt çıkmışlığı var kardeş. Böyle kan delilisi.
Sürüde miydi abi bu köpek?
Yeni yeni toparlıyor evet. Bu köpeğe ben şimdi her köpeği üretmem. Bunu bir dostumuz bize hediye etti ama bu köpeği üreteceğim. Bunun soyları da orada hala devam ediyor. Yaşlı da bir köpek. Ama burada soyu çok eski. Çok güzel bir kangal köpeği kardeş bu da.
Türkiye'mizin her yerinde gerçekten abi sahip çıkılan değerler var ya, çıkmışlar.
Tabii ki tabii ki.
Maşallah abi ya. Oo. Abi Allah'ım emeğini yavru etsin ama gerçekten
Bir de şeyi getir, gümüşü.
görülmeye değer köpekler. Şöyle abi yavaş yavaş da gezelim.
Al al.
Bu çok rahat. Cahit abi bunların hepsinin ismi var, seceresi var.
Tabii ki. Tabii ki hepsinin ismi var.
<laughs> Maşallah iyi unutmuyorsunuz abi ya.
Yok unutmuyoruz, işimiz var. Hepsi.
Şimdi bir tane daha efsane kutu getiriyor Cahit abim.
Gel bak gel.
Ona bakacağız. Ama yerleri falan çok iyi Cahit abi.
Aynen.
Rahatlar. Şu arka tarafta da gezinme alanı var. Birazdan o tarafa da bakarız. Zaten Cahit abim. Bunlar ara ara da arkada gezin gidiyorsun abi.
Tabii.
Kalıyorum. Kap.
Tabii ki koyunlar da var. Hem arkada gezme alanları var. Koyunları dışarıya yayılıma çıkarttığımız zaman 7-8 köpek değişikli olarak gönderiyoruz sürüye.
Maşallah.
4 tane daha harika bir örnek gösterdi Cahit abim. İlkay şunlara da bir bakalım dedi. Gerçekten harika örnekler. Hepsi de Cahit abi birbirine benziyor.
Evet. Hiç kan bağları yok.
Maşallah ya.
İşte doğru kan dediğimiz köpek. Fenotipler hep birbiriyle aynı. Sadece renk farkları var misal.
Aynen.
Bunlar bozlara iyi bir örnek. Onlar da işte göl köpek dediklerimiz. Safına çok doğru köpekler.
Bu arada boyları da yani normal değil yani. Videodan küçük görebilirsiniz ama cüsseli köpekler bayağı iyi Cahit abi.
Evet. Bu arada bunlar bir işte Japon yaş 13 yaşında. Buranın evlatları evet.
Baştaki mi?
Diğerleri genç köpekler.
Maşallah abi ya. Vallahi ne gelse şöyle doya doya bakıyoruz. Gerçekten Cahit abim Sivas'ta bu işin en iyi de hakkını verenlerden bir tanesi. Yani herkesi de gelip görmesinde zaten drone'la da gösterdim yol kenarında. Herkes de gelip görebilir. Gerçekten efsane köpeklere imza atmış, yetiştirmiş, sahip çıkmış.
Evet.
Bu soylar Cahit abi yine kara boz ırkımız ama eşleme yapıp yavrularını alıyorsun bunların değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Ama misal tutup genelde misal onu onunla eşleriz, bunu da bununla eşleriz.
Maşallah abi. Yani bozmuyorsun. Bunu zaten abi şunların yavru, bunlardan yavru zaten düşünemiyorum böyle oldu.
Tabii ki. İşte altından da tabii bunlardan bir malaklı değil, safına doğru köpekler türer.
Evet. Yani o zaman doğru eşleşmeden doğru yavrular. Zaten yavruları da gördük orada.
Evet.
Maşallah abi.
Truva Kangal çiftliğini gezdik, gördük. Yani doya doya köpekleri izledik. Cahit abime de buradan Allah razı olsun. Çok memnun olduk, memnun kaldık. Sizlere de güzel anılar yaşatabildiysek ne mutlu bize de. Cahit abi ne diyoruz? Hakkı olanı hakkına vereceksin abi.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Ama güzel.
Sizin de emeklerinize sağlık kardeş.
Teşekkür ederiz abi. Vallahi ne diyelim abi. Allah her zaman ne diyorum? Üretelim.
Evet.
Üreten her zaman kazanıyor.
Evet, aynen.
Sahip olan koruyan kazanıyor.
Tabii.
Cahit abi sen de zaten yıllardan beri bu işe sahip olmuş, kurmuş. Abi demek istediğin bir şey varsa söylemek istediğin.
Vallahi bu ırklara sahip çıkalım. Elimizden geldiği kadar üretmeye çalışalım. Ve bu ırkları besleyelim. Asil hayvanlar, karakterli hayvanlar çok zekiler. Gerek malımızı gerek canımızı koruyabilecek en doğru köpek diyebilirim.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Buradan da bu yolculukta bize eşlik eden Kanada'dan Onur abim. Onur abi senden de Allah razı olsun.
Ne demek, her zaman.
Yardımcı olun her konuda. Teşekkür ediyorum Onur abim.
Her zaman. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Cahit abim dedi ki kelle yemeden vallahi bırakmam sizi dedi. Cahit abi teşekkür ederiz. Şöyle Sivas'ta olmazsa olmaz kelle, bu da pöç. Buranın en meşhur şeyiymiş. Sabah erkenden kalkınca kelleyle pöçleniyor. Dağda Yaşam ailemize selamlar. Her çarşamba olduğu gibi haftada bir gün Dağda Yaşam sucuklarımızı üretiyoruz. Kendi üretimlerimiz et sucukları güvenerek de yiyebilirsiniz. Bizim çocuklarımız bile, biz bile bunu çiğ çiğ yiyoruz. Biz bunları dağda yaşam ailemiz için üretiyoruz. Alan el olmayalım, veren el olalım. Hayat paylaştıkça güzel. Dağda Yaşam sucukları.